Evet, yoruma yazılan bir tane soru vardı. Mavi yakalı işlerdeki fiyatlar ve tip işlerin ne kadar maaş verdiğini sormuş bir arkadaş. Şimdi genelleme olarak konuşalım. Yani bizim olduğumuz yerden değil. Amerika'da birçok iş kolunda maaşlar tabii değişiyor. Mesela ofis asistanı olarak çalışırsanız yani onların saatli 14'ten 10 dolardan aslında 20 dolara kadar değişebilir herhangi bir iş yerinde. Ondan sonra satış elemanı olursanız tabii ki onlarda komisyon olayı var. Ben de bir yerde çalışmıştım. Her sattığım maldan komisyon alıyordum mesela. Onlar da işte 30 binden yani komisyon olduğu için 100-100 bin üstüne çıkabilir. Kasiyer olarak yani çalışanlar genellikle asgari ücret alıyor. 8 dolardan 11-12 dolara kadar. Yani bunun da seneliği 20.
Bunlar saatlik oluyor tabii.
Evet.
30 bin ile 100 bin arası dediğinde yıllık ücret oluyor.
Tabii. Binlikler yıllık ücretler. Eğer 8, 10, 20 dolar diyorsam onlar da tabii ki saatlik. <clears throat> Eğer hemşirelik falan yapıyorsanız tabii sertifikanız olması lazım. Sınavına girmeniz lazım. Onlar da 42 bin dolarla 82 bin, 100 bin dolar arasında değişiyor senede. Polis olabilirsiniz mesela. Polislikte de öyle fazla şeyler yapmıyor. Sadece 14 ya da 18 hafta bir okula gitmeniz lazım. Onun da parasını zaten veriyorlar. Onlar da yaklaşık polisler de 30 binden 81 bin kadar, 80 bin dolara kadar değişiyor. Eğer herhangi bir fabrikada çalışıyorsanız orada bir teknisyen olarak ya da ne bileyim kimya bölümünde olabilir. Mesela kimyager olarak çalışıyorsanız ya da fabrikada başka satış elemanı ya da operations'da falan çalışıyorsanız onlar gene dediğim gibi 45 binden 86 bin 90 bine kadar değişiyor. Eğer IT çalışmak istiyorsanız yani teknoloji üzerine onlar da gene 45 binden başlıyor. 100 bine, 150 bine kadar gidebiliyor. Yani burada çok telekomünikasyon firması var, bilgisayar firmaları var. Ve işe çok alıyorlar ve gençleri almak istiyorlar. Normal işlerden bahsederken elektrikçi falan onları zaten konuşmuştuk biraz önceki video. Onlar da 30 binden başlıyor senelik. Yani 80 bine çıkabilir. Saatli genellikle 20 dolar, 25 dolar falan kazanabiliyorsunuz. Tabii çırak olarak bahsediyoruz biz. Usta olarak demiyoruz yani. Onun haricinde öğretmenlikte de işte 40 binden 45 binden başlıyor. Gene değişebilir. Yani 100 bine çıkabilir. O tamamıyla şeyinize bağlı. Bölümünüz neyse. Onun haricinde başka aklıma gelen Ahmet.
Ne olabilir?
Yani herhangi bir iş, yani ne yaptığınızın önemi yok. Bir fabrikada çalışabilirsiniz veya burada herhangi bir fast food firmalarında çalışabilirsiniz.
Evet.
Buralarda fiyatlar genelde 9-10 dolardan başlıyor. 15-18'e kadar çıkabiliyor.
Evet.
Yani bir de sizin şeyinize bakıyorlar, experience. Yani tecrübenize, deneyiminize bakıyorlar.
Tabii deneyim çok önemli. Evet.
Eğer tecrübe deneyim yoksa düşük fiyattan başlıyorsunuz. Tecrübe deneyim varsa ona göre yükseliyor. Veya tecrübe deneyiminiz yok.
Evet.
Belli bir süre çalışıyorsunuz az fiyata. Sonra başka bir yere girdiğinizde veya çalıştığınız yerde maaşınızı tekrar görüşebiliyorsunuz.
Evet, yaklaşık her 6 ayda bir seni zaten şey yapıyorlar.
Değerlendirmeye alıyorlar.
Değerlendirme alıyorlar. Ona göre bir maaşta bir artış olabiliyor. Ama yani Amerika'nın genel olarak eve giren bir kişiden maaşı ortalama 45 bin dolar.
Evet.
Evet, şu yıllarda yani 2015, 2016, 2017 45 bin dolar arası.
Mesela çim kesme işleri var. Bunlar mesela öyle resmi işler değil ama mesela çim biçme işi olsun. İşte birinin diyelim ki bir evde bir işe yardımcı istiyor mesela.
Hı hı.
Belki evinin temizliğine yardımcı istiyor veya evinin boyanmasına bir yardımcı istiyor. Veya bahçe düzenlemesine yardımcı istiyor veya bir eşyalarını taşıtıracak.
Evet.
Onlar için birilerini istiyor. O tür işleri de mesela ek gelir olarak yapabilirsiniz. Onlara da yine 10 dolardan başlar.
Tabii ek gelir olayı çok var.
15, 20, 25 mesela çim kesme işi yapıyorsanız sizin mesela kendi makineniz falan varsa mesela bir eve gidiyorsunuz, evin bahçesindeki otları motları temizliyorsunuz, çimlerini kesiyorsunuz.
Hı hı.
Hem ön ve arka.
Evet.
İşte diyelim ki bir saat çalıştınız mesela size 20-25 dolar veriyorlar.
Evet. Evet. Bu arada sponsor olmak için bir iş yerinin sana sponsor olması için ya sendeki özellik burada verilen iş ilanı sonucunda kimsenin bulunmaması nedeniyle sana bir sponsorluk çıkarabilir. Mesela adam işveren diyelim ki ben şey arıyorum. Türkçe bilen, ondan sonra badana boya yapacak ama aynı zamanda mesela başka bir şeyi daha olacak mesela. Özelliği daha olacak.
Yani kalifiye eleman olmanız gerekiyor.
Evet.
Kalkıp da burada McDonald's'ta şu adamı göster bak mesela çimen kesiyor. Yok gerçi o şey tohum atıyor herhalde.
Tohum atıyor, evet.
Evet.
Yani McDonald's'ta orada ekrana tıklayıp burger veriyorsanız size bu iş için sponsor olmuyorlar.
Evet.
Çünkü siz bir kalifiye eleman değilsiniz.
Olmazlar, yok.
Yani yapabileceğiniz özel bir şey yok.
Evet, kalifiye.
Türkçe bilseniz ne, bilmeseniz ne. Yani o mesela çok fark ettirmiyor o tür işlerde. Ama mesela bir işletmede çalışıyorsanız orada mesela diyelim ki herhangi bir bölümde mesela bir teknisyen veya işletmenin herhangi bir yönetiminde veya herhangi bir bölümünde çalışıyorsanız mesela onlar mesela başka dil bilmenize bakıyorlar.
Evet.
İşte sizin bu işi yapabileceğin deneyiminize bakıyorlar.
Deneyimine bakıyorlar. Aha.
Bu işi bu insan yapabilir deyip size sponsor olabiliyorlar.
Evet.
Tabii sponsorluk Türk firmaların, evet tabii garanti değil.
Garanti değil.
Türk firmalarında şansınız daha yüksek. Çünkü o firmalar böyle diye şöyle diyebiliyor mesela. Ben işte Türkçe bilen birini arıyorum diyebiliyor. O zaman size sponsor olmaları daha kolay oluyor. Tabii yine garanti değil sponsorluğu alacağınız. Size sponsor oluyorlar. İşte onun da onlara maliyeti 3000 ile 5000 dolar arası değişiyor.
Evet.
3 ay içerisinde zaten söylüyorlar. Tabii size sponsor olabilmeleri için sizin o firmada en az 6 ay çalışmış olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ve bir sene içerisinde sadece bir kere başvurulabiliyor. O zaman da sadece Nisan ayı.
Evet.
Yani Nisan ayına geldiğinizde sizin en az 6 ay çalışmış olmanız gerekiyor ki size sponsor olabilsinler.
Bu arada okulu bitirdikten sonra burada OPT denen bir düzen var. Ona başvurup her öğrenci 4 yıllık ya da yüksek lisans bitirdikten sonra OPT Optional Practicum diye geçiyor galiba, değil mi?
Optional Practical Training.
Practical Training diye geçiyormuş. Onu yapıp belli bir ücret ödüyorsunuz. Yani hatırlamıyorsam 400 ile 500 dolar arasında bir.
420 dolar istiyorlar bu sene benim bildiğim kadarıyla.
Evet. Başvuruyorsunuz ve %99.99 geliyor, değil mi? Yani ben hiç gelmeyeni görmedim daha.
Evet, ben de gelmeyeni görmedim pek.
O kartı aldıktan sonra çalıştığınız yere bağlı bir de işe bağlı yaklaşık bir seneden kaç aya kadar uzatılabiliyor? 12 ay ve evet.
O da bölüme göre değişebiliyor. Mesela işletme mezunuysanız, mesela burada diyelim ki işletme okudunuz veya finans okudunuz, herhangi bir tür bölüm okudunuz. Bunlara sadece bir sene veriyorlar, uzatması yok. Ama okuduğunuz bölüm biyoloji veya kimya veya elektronik, herhangi bir elektronik bölümü olursa
Evet. Hı hı. Evet.
bunlarda uzatma oluyor. Herhangi bir bilgisayarla ilgili bir iş yaparsanız mesela bir sene çalıştıktan sonra 1,5 sene daha uzatabiliyorlar.
Evet. Evet.
O tür bölümdeki arkadaşlar bu konuda daha şanslı.
Ona başvurup zaten o şekilde işe giriyorsunuz. Yoksa sizin o izniniz olmadan işe girip size sponsor olamıyorlar.
Evet.
Siz o olması gerekiyor ki burada bir işe giresiniz.
Evet. Kapıdan ayağınızı geçirmeniz için bir düzenek gibi düşünün yani.
Evet. Evet. Veya size Türkiye'den green card çıktı mesela, çekilişe katıldınız. O şekilde de gelip burada çalışmaya başlıyorsunuz.
Evet, o da oluyor.
Zaten onda sponsorluğa ihtiyacınız olmuyor. Green Card'ınız olmuş oluyor. Green Card'ınızın olduğu süreçte eğer çalışıyorsanız, belli bir geliriniz varsa size zaten Green Card uzatması yapıyorlar. Belli bir süre sonra zaten size vatandaşlık hakkı doğuyor. Bu da 5 sene miydi, 7 sene miydi?
Evet. Eğer evliysen green card aldıktan 2 sene sonra vatandaş olabiliyorsun. Yok, 5 seneydi galiba ya.
5 sene.
5 sene.
Evet. Tabii Amerikalı ile evliyseniz, yani Türkiye'den geldiniz evlisiniz, burada hemen vatandaşlık alıyorsunuz diye bir şey yok.
Tabii Amerika'da. Evet. Yok. Yok. Hatırlamıyorum. Bayağı uzun zaman oluyor ama.
Evet.